Herkese merhaba arkadaşlar, ben Elif. Bugün sizlerle birlikte şehre devam ediyoruz. En son hastane yapmıştık biliyorsunuz. Şimdi otel yapıyoruz. Ayaz yine aceleci başladı. Merhaba Ayaz.
Başladım. Merhaba.
Nasılsın kanka?
İyiyim, siz nasılsınız arkadaşlar?
Biz de iyiyiz kanki, ne olak.
<clears throat> Bugünkü video diğerlerinden daha uzun olacak diye düşünüyorum.
Aynen. Oğlum ne oluyor? Bana bir şey oldu. What the hell?
What the hell?
Tam geri düzeldi. Bir an oyunum kastı biliyor musun?
Bende de camı kırdım ve açıldı cam tekrar kırıldı sonra.
<laughs> Dur bakayım, duvarları yapmak zor olacak kanka ya. Emin misin? Şöyle yapsak.
Oldu bak.
Şöyle yapsak. Şöyle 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 şöyle. Bence müthiş oldu. <laughs>
Bence de birazcık daha süsleyelim dıştan şöyle.
Kanka yok ya, o kadar süslemene gerek yok. Otel mi yapıyoruz, başka bir şey mi yapıyoruz? Kanka bence şu camlar yerine normal cam koyalım.
Otelimiz yüksek.
Bence en mantıklısı.
Daha güzel duruyordu ama.
Tamam tamam böyle dursun o zaman.
Sağ ol, düzeltebiliriz de ama istiyorsan.
Yok yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar bu arada bu seride e, bir dahakine ne yapacağımızı şimdiden karar verelim biz. Ne yapak kanki?
Ee, bence bir sonraki bölüm ya otel yapıyoruz ya, bence bir sonraki bölüm otelin yanında bir havuz yapalım.
Çok kararsızım ben. Oy, ya da bu, bu ya aynen ya ya da bu bölüm yapalım bence onu. Bir bu bölüm yapalım.
Sığarsa yetiştirebilirsek. Çok zamanımız yok.
Aynen. Biraz editlemek zor oluyor arkadaşlar. O kadar da vaktim olmuyor bugün. İşim var bayağı. Bugün de şu saatte müsait olduk. Ayaz, Ayaz dedim gel video çekelim. O da tamam dedi.
Aynen, daha okulda anlaşmıştık. Şu saatte açalım şu videoyu çekelim diye.
Aynen. Arkadaşlar burada okulunuz nasıl gidiyor? Siz de söyleyebilirsiniz yani. Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Okul söyle.
Baksana. Şöyle pencere yapsak buraya, bak şu an yaptığım yere.
Olur.
Yapsana sen.
Olur.
Sen pencere güzel yapıyorsun.
Bu arada arkadaşlar siz de yani okul seviyor musunuz? Nasıl geçiyor? Ben dürüst olayım. Bence okul eğlenceli.
Bence de okul eğlenceli.
Bazen sıkıcı, bazen sıkıcı geliyor ama sonra eğlenceli şey oluyor tekrardan.
Arkadaşlar kesinlikle bu arada aramızda okulu sevmeyenler olabilir. Çünkü hani ne bileyim. Ne bileyim. Ne bileyim.
Biri, birinci, ikinci sınıftaysan kesinlikle sevmezsin. Üç, dörtten sonra sevmeye başlıyorsun.
Kanka bak ben ben yok kanka <laughs> ben ikinci sınıfta değil de üçüncü sınıfta da bir ara sevmiyordum biliyor musun?
Ben öyleydim. Ben şeyde başladım sevmeye zaten. Daha yeni başladım.
Ben de yeni başladım ya. Oğlum üçüncü sınıf zamanlarını hatırlıyor musun?
Ben dört, dörtte başladım.
Ne kadar küçüktük.
Ay.
Çok garip geliyor ya.
Ay be. O zamanlar sesimiz ne kadar inceydi hatırlıyor musun?
Ben doğru şeyi hatırlıyorum. Tunalar gelmemişti daha okula.
Arkadaşlar Tunalar dediğimiz bu arada şey, bizim okula bir ara mesela Tuna okulunu biliyor musunuz bilmiyorum ama ben dedim ya yıkılan bir tane okul var, bizim okula transfer ettiler ya.
Hani yıkılmıştı. O yüzden sabah altıda okula geliyoruz.
Aynen, sabah altıda okula gidiyoruz. O yüzden çok yorgunuz oluyoruz. O yüzden de video gelmiyor işte.
Bir de dersler de gelmeye başladı bu aralar fazla.
Kanka yağmur kapatsana. Kanka yağmur kapatsana.
Düzeltiyorum. Ben açıkça söylüyorum, dördüncü sınıfta sevmeye başladım.
Harbi mi?
Şu an seviyorum, şu an seviyor muyum? Eh işte oldu artık.
Ah, <laughs> Ya ama şu an öğretmen, öğretmenler, hocalar diyeyim hatta.
<laughs>
Hocalar çok fazla ödev veriyor ya bence. Abartılı bir ödev sayısı var yani.
Bence de. Arkadaşlar Bayrampaşa İlkokulu'na giden var mı? Bizim ilkokulumuz da orası.
Aga be, harbi. Şu anda orası hala duruyor duruyor. Ve bayağı bu arada şey yapmışlar. Yenilikler yapmışlar bayağı.
Biz gittiğimiz zaman bayağı az şey vardı.
Aynen. <laughs> Kanka ben birinci sınıfta tek hatırladığım şey var. Böyle okula girerken ağlıyordum biliyor musun? <laughs>
<laughs> Benim tek hatırladığım şey bahçenin bomboş olması. Hiç, hiç park falan da yoktu.
Ne parkı lan?
Önünde vardı bir tek okulun. Yani hiç böyle oy, oyuncak bir şey yoktu.
Ha öyle park mı vardı? Aa evet, bir tane park vardı. Adı neydi?
Aynen Alper, Alper'in evine yakındı değil mi?
Evet, Alper'in evde. Alper'in evde şimdi söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada şu arkadaşlarımız e, şeyden şu an olduğumuz okuldaki bir arkadaşımız.
Aynen, mesela biz Ali'den birinci sınıf arkadaşıyız.
Aynen. Mesela e, onlarla video çekeceğiz yani. Şu anlık bir beklentimiz var mı bilmiyorum ama muhtemelen çekeriz.
Ay, ya çoğunlukla videolara gelen benim. Çünkü çoğunlukla müsait olan da ben oluyorum.
Arkadaşlar evet, genelde diğerleri, diğerleri dedim arkadaşlarımız şey oluyor genelde. Onlar daha çok açmıyor genelde. Böyle diyoruz kanka gel bir şey yapalım, video çekelim falan diyorum. Yok kanka işim var. Ayaz'a diyorum, Ayaz hemen geliyor mesela, öyle diyeyim. Aslında işim var demiyorlar ya. Şey anlamında böyle yok. Başka oyun oynuyorlar genel olarak açtıklarında da. Yok.
Bütün ekibin geldiği bir video vardı. O da şeydi zaten.
Agalarla troll.
Aynen, o videoda biraz ses kalitesi kötüydü.
Arkadaşlar bu arada beklemede kalın. Yani beklemede kalın, birini daha trolleyeceğim ben.
Ama kim olur?
İnşallah Ahmet olur, ben olmam. Ahmet olsun, ben olmayayım.
<laughs> Neden Ahmet olsun?
E ben olmayayım, başka var mı ya?
<laughs> Arkadaşlar ben hala topluluğa atmadım biliyor musun kim olduğunu? Sen bakarsın falan hesaptan diye.
Bakmam ya, bakmam bakmam. Sürprizi kaçırmayalım.
Ee, arkadaşlar.
Bir tane tavuk girdi otelin içine. Yumurtlayıp yumurtlayıp duruyor. Öldüreceğim artık, yeter.
<laughs> Yoksa bu bir işaret mi Ayaz?
Dur yumurtası. Yumurtasını atayım. Bakalım ne çıkacak. Civciv mi? Şey mi?
<laughs>
Hadi çıkardık. Civciv.
Hayır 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 hayır. Oğlum ne yaptın?
Dördü çıktı.
Kanka yerleri sen şey yapsana, boşalsana. Ben de şey yapayım.
Okey.
Otelin girişi böyle mi oluyor lan? Kırmızı halı koyuyorlar değil mi normalde?
Ya kırmızı böyle hafif bir şey oluyor ya, ondan yaptım.
Ya normalde şey koyuyorlar böyle bordomsu bir halı koyuyorlar genel olarak.
Ya mor halı koysak daha güzel durur. Mor halı koyalım ya.
Yok kanka yok ya yok. Bence kırmızı daha havalı.
Hala mor daha güzel duruyor bence. Gelip baksana da.
Bakayım. Uy. Ay oğlum bizim hastaneye tüccar gelmiş ya. Apartman yanında duruyor.
<laughs> Nasıl girmiş?
Hayır hayır girmemiş baksana gel gel dışarı gel dışarı gel dışarı gel acil gel. Baksana <laughs> geri geri tüccar hastane kanka hastane olmuş.
<laughs>
Hastane olmuş ne? Hastane olmuş kanka tüccar.
Bir şey diyeceğim bu arada, biz ev yaptığımız konu çok kötü ya. Bak yana baksana, kar, karla kaplı.
Kanka bu kar bence güzel olmuş kanka yani. Bence daha iyi bir hava katıyor.
Erzurum'dayız arkadaşlar.
<laughs> Erzurum.
Erzurum'da.
Erzurum. Erzurum'da yaşayanlar like atsın. Nedenini bilmiyorum.
<laughs>
Arkadaşlar şu an bu saniyede Erzurum'la alakalı bir şey yazabilirsiniz yorumlara.
Erzurum, Erzurum'la ilgili bir şey yazan bazı kişilere kalp at.
Arkadaşlar e, beğeni atmıyorsunuz galiba. Elim beyni elim beğeniye gitmiyor gibi duruyor. Bak şu anda durdum kanka ben.
Hani kanka çok.
Like at, like atmalarını bekliyorum. Let's go baby sıfırda. Tamam attınız. İnanmadım.
Hayır Doğukan da adam bir şey gelmesin şimdi.
Uy değil mi Doğukan Adal bize basıyor böyle. Doğukan Adal'ı ben seviyorum ya. Yani örnek alıyorum bazen.
Ben de ama artık çok izlemiyorum ben. Ben eskiden YouTube izliyordum. Artık YouTube'la alakam bile yok benim.
Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu bence bu otel güzel oldu baya.
Lüks otel, mor halı.
Mor halılı lüks otel. Sinemalarda.
<laughs> Öyle bir film çıksa çok garip olurdu. Mor olurdu.
Değil mi? İkimiz varız böyle. Kaldiroto ve Garfield. Arkadaşlar bu arada e, arkadaş olma, arkadaş olmak isteyenler atabilir. Gördüğünüz gibi benim adım Ali seksen üç. Ayaz'ın adı da Kaldiroto işte gördüğünüz gibi.
Bir video gelir arkadaşlar büyük ihtimalle. Belki sonralardan kanal genişlediğinde birazcık da.
Evet. Ne videosu?
Ee, herkes gelir birlikte Minecraft'ı bir şey sunucu açarız.
<laughs>
Herkesle oynarız beraber.
Evet arkadaşlar belki bir şey bütün ekibi toplarız bir gün.
Arada girip gelip.
Ne bileyim.
Bütün ekip gelmezse biz yaparız hadi bir, bir ara.
Olur.
Bir otuz kişi gelirsiniz arkadaşlar. Neden gelir?
Gelen gelsin be bro.
Yap.
Kanka biliyorum.
Gelenlerle yaparız işte, eğleniriz falan.
Aynen. S M P kurarız belki de. S M P'de bütün takipçilerimiz gelir bize. Herkes oynar.
Ha, oynarız. Minecraft'a gireriz bazen. Bitirmeye falan çalışırız.
<laughs> Aynen. Arkadaşlar isterseniz yani eğer belki hep diyoruz ya biz arkadaşlarımız müsait olmuyor diye falan. Şunu söyleyeyim. İsteyenler bana arkadaşlık isteği atarsa onlarla da video çekeriz. Haberiniz olsun.
Ama arkadaşlar dediğim gibi öyle ayıya dediğimiz videolar falan biz sizle oynamamızı istiyorsanız falan diyoruz ya. Ee, diyoruz çünkü daha gerçekleştiremeyiz. Kanalın şeyi biraz az. O yüzden istiyorsanız abone olmanız lazım.
<laughs> İstiyorsanız abone olmanız lazım.
Şey gibi oldu ya.
Kanka ben bir geliyorum. İki saniye.
Bir kanal vardı ya yani. Bir videosunu gördüm geçen birkaç gün önce. Şey diyordu, karga, kargalar kapak kapak açabiliyorlarmış aynen böyle. Bir adam var hani yaşlı, kör kedi falan filan diyor. <laughs> Biliyor musun o adamın kanalını?
Geldim.
Hani ben bir saattir konuşuyorum sen varsındır diye.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ben yokum.
Şey kanalını biliyorsun hani. Hani yaşlı bir adam var, biraz yaşlı. Şey falan diyor, kör kedi falan filan diyor, abone istiyor.
Kör kedi mi? Ne yap?
<laughs> Aynen diyor ki arkadaşlar sokakta buldum kör kediyi almam, annem izin vermiyor. İzin vermesi için hemen like atın falan filan diyor.
<laughs> Ne alaka? Abi bazı kişiler var. Şeyi biliyor musun böyle ne derler? Arkadaşlar bu arada bu doğru söylüyoruz burada. Çünkü yani böyle kişiler harbi var. Çocukları kandırmak için diyorlar. Ee, şey mesela şey diyenler var mesela böyle ne derler?
Abone dileniyorlar tek amaçları.
Arkadaşlar çukura düştüm işte tabelada yazıyor böyle abone olursanız bir yere ışınlanacağım falan diye. Sonra uçuyorlar. Böyle. Sonra game mode'a geçip uçuyorlar böyle. Sonra şey oluyor böyle. Aa arkadaşlar like attığınız için teşekkür ederim. Falan diyorlar.
Orada ışınlanıyormuş gibi gözüküyorlar ama o sırada e, video kaydını kesip açıyorlar. Bazı, büyük ihtimalle bazılarınız biliyordur.
Aynen game mode'a geçiyorlar. Yok game mode'a geçiyorlar böyle.
Uçuyorlar oraya doğru.
Yani tamam, belki bu kanalı sevmeyen olabilir.
Ama bence kanka şey şimdi e, yani o anlamda demeyeyim ama arkadaşlar bazı çocuklar seviyor.
Sinirlenmişsinizdir bu arada dediğimiz için ama.
Eskiden mesela ben böyle kişilere seviyordum. Çünkü yani onların hesapları genelde yani çok eğlenceli oluyordu.
Ben de.
Ama şimdi şu tabii biraz e, like istemeyi harbi biraz abarttılar şu aralar.
Aynen. Zaten bütün kanallar artık garip bir şekilde garip olmaya başladı yani. Eski eğlencesini bence hiçbir ben benim YouTube ben YouTube izlemiyorum zaten ama izlersem ya Doğukan Bağ falan izliyorum anca.
Anca.
Aynen.
Orası neresi kanka?
Bodrum.
Hmm, okey.
Eşya almak için işte burası.
Tamam o zaman ben oda yapmaya başlıyorum.
Başla.
Tamam. Şöyle bir tane. Ya da dur, dört bloklu olsun oda değil mi ya? O da dört bloklu olsun.
Dört blok.
<laughs> dört blok. Şuraya kapı yap. Kapıyı bu arada cam kapıdan yapmayacağım. Çünkü cam kapı harbi şey olur böyle kötü olur. Oraya.
Yeni tabela gelmiş mi? Modlar gelmemiş.
<laughs> Arkadaşlar bu modu böyle hala paylaşmadım. Sebebini bilmiyorum. Ya ben hep unutuyorum biliyor musun bir şey yapmayı ya.
Paylaş. Video kaydından sonra hatırlatacağım sana. Paylaşacaksın o videoyu, zorundasın.
<laughs> Ne alaka?
Çünkü büyük ihtimalle çok kişi merak ediyordur diyorlar. Neden paylaşmıyor bu çocuk?
<laughs> Neden paylaşmıyorsunuz? Falan değil mi böyle?
Söylemezsem zaten evine baskın atmaya yakın zamanda gelecekler. Söylemem gerekir.
Uy. Ya aslında biliyor musun? Ben kendim bir şu moddan bir şeyler arayayım. Arayayım arayayım.
Ne arayacağım mesela?
Sandalye. E, masa arayacağım.
<laughs> Sandalye.
Masa. Masalar. Kanka masalar nerede oluyordu?
Modda mı?
Bakayım. Aa buldum buldum buldum. Şundan olsun. Bak şöyle. Sonra şöyle. Çok iyi. Ee, buraya başka ne koyabiliriz? Sandık koyabiliriz.
Ee, sandık koy koy sandık.
Şöyle.
Ay pardon, bir dakika sesim gitti.
Ne yaptın?
Tamam devam.
Ne yaptın?
Modda masa var mı? Masa sandalye falan mı var?
Oğlum bu ne? Ay, hep aynı şey çıkıyor. Sinirim bozuldu.
Ma masa yazıyorum bir şey çıkmıyor ya. Elmas küp falan çıkıyor. Ne alaka?
Hmm, kanka biliyor musun? İlk oda güzel oldu.
Her odaya aynı şeyi yapmayalım.
Ne alaka?
Ne diyorsun?
Efendim?
Her odaya aynı şey mi yapsak? Yoksa yapmayalım mı?
Farklı şeyler de yapalım.
Tamam. Kanka ilk oda oldu. Şimdi diğer odayı yapıyorum.
Tamam. Ben yolun kenarına biraz konudan saptım ama oha lan ne?
Oha lan bu ne?
Bu, bu ne kadar da bu, bu nasıl sandalye?
Ne oğlum, ne oldu ki?
Oha. Nereye koyayım daha güzel olur. Ali gelsene bir en alt kata.
Dur geleceğim kanka, şu anda oda yapıyorum.
Bekleme yeri burası.
Oda yapıyorum oğlum.
Sandalyelerde oturuyor. Bekleme yerinde sandalye. Bakalım odaların içi nasıl. Oh hey ama Ali bu nasıl oda içi?
<laughs>
Güzel almış. Bu arada bu odada olmak isterdim olsam.
Arbor tam manzaralı oda.
Deniz manzarası yan, yanda oteli görüyorsun.
Hastane falan önümde böyle.
Ha. Bu, burası, bu oda şanslı. Aa bu oda daha genişmiş. Ben bu odada kalırım.
<laughs> O oda nasıl daha geniş? Oy! Var mı, burası daha genişmiş bu arada.
Buraya zenginler geliyorlar diyorlar. Odam geniş olsun lütfen. Hemen geniş odamız yapılıyor. Tık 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 tak.
Kanka yok yok, yatağı buraya koyma bence. Ya da tam burada olsun. Kanka içini ben biraz dolduracağım. Sen dışı halledebilirsin istersen.
Tamam ama şu odanın kendi şeyi olması lazım. Yemek pişirmek için kendi şeyi.
Kendi şeyi.
Fırını olması lazım. Yani şeyi olsun. Şey. Sözlük.
Kanka ben tek kişilik yatak olsun.
Sözlükte tamam, sözlükte şeyin anlamına bakarsanız bir şey yazar.
Tek kişilik. Bir şey. <laughs> Ya abi böyle bunları nereden buluyorsun oğlum sen?
Bir şeyin anlamına yazar. <laughs> Bir şeyin anlamına yazar. Bakmıştım çünkü bir ara. Bir şeyin anlamına bakarsanız da şey çıkar. Şeyin anlamına bakarsanız bir şey çıkar.
Allah. Ay, Ayaz Ayaz şuna bak. Televizyona bak.
Ne o?
Televizyona bakmalısın.
Televizyon mu var? Doğru vardı bizim şey.
Televizyona bakmalısın.
Hayvanları izliyorlar. Aa bu Minecraft'ın trailer'ı değil mi? Bu çok seviyordum ben bu trailer'ı.
Oğlum çok iyi oldu bu oda. Yalnız.
Kurbağaların geldiği sezon.
Kanka ben, bir ara şey vardı burada. Dur nerede? Heh buldum.
Ali kanka birazdan video kaydını bitirmemiz gerekecek.
Şunu. Yok. Dur kanka şunları yapayım ben de. Let's go baby.
Turkish Backrooms olacak. Yoksa Turkish Backrooms'a düşeceğiz Ali.
Turkish Backrooms.
Roblox'ta onu oynayanlar var mı?
<laughs> Arkadaşlar Roblox. Aga be Roblox da bitti.
Roblox kapan.
Kanka o zaman e, dur ne yapıyorsun ne yapıyorsun ne yapıyorsun oğlum ne yapıyorsun?
Roblox kapanmasaydı belki videosu gelirdi.
Heh tamam ben daha şey yap ne yapıyorsun zannettim. Şey kanka bak burada bir tane burada şuraya da bir tane yok yok tamam. Buraya bir tane daha oda yapıyorum. Sonra da bitiririz arkadaşlar.
Ha. Belki Roblox kapanmasaydı Murder Mystery falan atardık belki.
Belki de.
Ama açıldığında atmayız, onunla net bir bilgi verebilirim.
<laughs> I say I say disco, you say party, disco, disco.
Ali atar belki ama ben atarsa ben de gelirim. Parti.
Hayır oğlum party party demen gerekiyordu. I say disco, you say party, disco, disco.
<laughs> Parti parti.
<laughs> I say disco, you say party, disco, disco, party, party.
Parti parti disco parti parti zani disco yuza pada hal habidi.
Ne diyorsun oğlum? Kanka bak bu oda daha genişmiş bu arada. Bu odayı kullanırdım ben olsam.
Bakayım.
I say disco, you say party, disco, disco, party, party.
Ama cam şey yok bunun, manzarası yok.
Manzarası olmayacak. Çünkü bu manzarasız oda. <laughs>
O, ona da mı acaba şey yapsak? Cam açsak.
Yok kanka ya bu böyle olsun. Sebebini bilmiyorum.
Bu nasıl oda ya? Çöp kutusu var odada, ne alaka?
Kanka çöp kutusu otellerde oluyor ya genelde. Oğlum ben...
Aynen bak bu da böyle bir dağ manzarası olsun bu da.
Tamam ben bu arada biliyor musun çok iyi bir şey buldum. Bu ne?
<laughs> Hayır bu ne ya?
<laughs>
<laughs> Ali bu arada çok güzel bir görüntü.
Bir saniye.
Yanda dağlı şey var falan.
Kanka bence böyle olsun. <laughs> Çok iyi oldu.
Bir dakika.
I say, I say disco.
Ali bana şimdi bak o camın önünü birazcık daha güzel cam, o dağdaki yeri. Daha güzel dursun.
Okay.
Öyle o ma orada duran şanslı olsun. Kendini çok şanslı hissetsin.
<laughs> Kendi çok şanslısınız. Ayaz biliyor musun? Bir tane modda bir şey buldum. Gelsene bir. Dur gösteririm sana. Bulduğumda göstereceğim sana.
Bu modda mı farklı bir modda mı?
E, bu modda bir şey buldum kanka. Ama çok garip. Harbi çok garip ama. Dur göstereceğim.
Manken falan mı buldun?
Ha yok manken bulamadım. Manken var mı? Ha bak buldum bak. Yanıma gel.
Geliyorum bekle. Hı.
Şunu kıralım bir. Baksana kanka.
Geldim.
Gelebilir misin? Heh, geldin mi?
Geldim. Göster şuna.
Baksana şöyle bir şey buldum kanka. Bu ne?
Ee, ya garip ama güzel.
Bak şöyle. Baksana. Baksana bak bu yapı.
Garip ama garip ama çok güzel.
Bak bu eşya masası olarak kullanılıyor bu arada.
De.
Tıkla bir.
Oo, Farnicraft.
Kanka baksana bir şuna.
He. Yapacağım o moddaki eşyaları burada üretiyoruz.
Ha baksana bir baksana bir. Bak şuraya bak, kılıç falan var altında böyle. Çok tatlı.
Aynen, çok güzel yapmışlar bence.
Aynen. Arkadaşlar bayağı güzel oldu bu arada otelimiz bence.
Aynen. Bu arada birkaç tane şey de koydum. Oyun makinesi koydum. Bekleme sırasında oynarsın diye. Biraz mantıklı yaptım. Fazla mantıklı mı oldu acaba?
Bilmiyorum. Yani arkadaşlar bence biraz iyi oldu. Video kaydı biraz uzadı zaten. Ee, o zaman az bitirelim mi?
Bitirelim beş dakikada. <laughs> beş dakikada.
Bu ne kanka? He, burası Bodrum. Bodrum'a bakıyorum. Bodrum. Bodrum'da yatak ve fırın. <laughs> Çok mantıklı ya.
Hayır, şeyden o.
Süper Mario.
Farklı eşyaları koymak için.
Tamam gel gel artık bitirelim. Artık yani bu bir bu videonun bir videonun da. Gel gel dışarı gel dışarı gel. Hazır mısın Ayaz?
Geldim. Hazırım.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yanımda Tontiş Ayaz'la bugün bir şeyler yaptık.
<laughs> Tontiş hayat.
<laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Ve bu videonun da sonuna geldik. Bay bay.